Tane kayıt var.
That the authorities are closing in and now believe the station is being moved by a truck driver. We remind you there's a $2,000 reward for any valuable information. Come on, people, let's bring this criminal to justice.
Aha bak suçlu diyor. Acaba bu taksideki şey mi suçlu?
Security at the border has been elevated after a teen was caught trying to cross hidden in the back of a commercial truck.
Al işte o benim. O benim. O salak benim. Bir de güvenlik artırılmış.
The teen, as well as the truck driver, have been arrested. Now let's take a moment to look at the latest candidate polls.
Kim kazandı? Ağzına tükürdü.
Looks like Tyrak is still the preferred candidate.
Bir kez mutlu olamadık be.
Surprisingly, it does appear Flores has some supporters, probably members of the brigades. As you know, the Sonia Show is very concerned about our youth who continue to mysteriously disappear. Let's view today's Missing Teen Report.
Birini oynayacağız herhalde. Kız oynayalım bari.
And that has been the Sonia Show.
Aynen. Aynen. Ben de diyorum niye seçmemizi istiyor. Yakalandık ya resmen.
Thanks for the ride, homegirl. Now I got time to work on this game.
Aa bak Alex'le tanışsın. Neyse birazcık öğrenmiş olduk oyunu. Bunun için biraz geç.
You're one to talk, don't you think?
Aa hala bu bizde.
Just drop me someplace with free electricity, okay? Need to charge my super dope tech in the back.
Oha Alex'e bak sen.
Yo, go on. Ask me a question. I can multitask like an MFer.
Bunu da soracağım.
Depends on your fiscals. But word is, there's a psycho cabbie dude out there.
Hala taksiciyi mi arıyorlar? Florence oy verdi buna.
Kind of intense, you know that?
<laughs>
Now, let me get back to this beta.
Bilgisayar bozdu. <laughs> Evet. Oo, harbiden biraz fazla büyük.
Get beta complete. I sell my games, you know. Built that computer, too.
Belli kanka.
One day, everyone will have a computer like that.
Çalmışım biraz şeyden. Hayır çok küçük ben.
I'm telling you, small computers are the future.
Doğru diyor.
Hungry? Ask your small computer for food. Lost? Ask your small computer for directions.
Oha iyiymiş bu arada ama. Güzelmiş.
That's the future, homegirl. I'm telling you.
96 yılı bu arada bu. Öyle düşünün.
Yo, we gonna play this bad boy or not?
Bakalım bir.
It's called Furious Tanks. This is easy mode. Red tank can't fire. It's blow it up.
Oha vurdum. Yanlış vurdum. Oturduk oyun oynuyoruz ya. Lan lan kaçırdım. Yendim ki.
Now we play for real. Uh-oh, Alex is about to take off the gloves.
Bir daha oynuyoruz. Aa vuracak lan benim sefer. Öldün ki. Aa!
Ouch. Yo, maybe we can make it better. Maybe has to get out.
Nintendo olabilir. Onu bir göndermedi belki.
Maybe the bullets bounce off the walls?
Kanka abartma sen de. Seken mermi olsun ya.
Let me just... Boom! Game time, yo.
Allah belanı vermesin. Çok da iyi bir fikir değil mi seken mermi? Benim mermilerim daha çok.
So, what do you think? And be honest, I hate liars.
Güzel bence kanka.
Okay, but I'm trusting you on this, yo.
Olduğu gibi seviyorum. Bir daha mı oynatacağım bizi? Yeter be. Al be kardeşim. Sevda az önce yakalandık ya. Sınırı geçmeye çalışırken.
So, what do you think now?
Ya dedim ki farklı oyuna mı geçsin dedim.
Yeah, guess it's not quite ready yet. Needs more incubation.
Bence de yeter artık oyun. Hadi gidelim yeter.
Yo, one day 100 people will play the same game.
Belki de bu yapımcı bu kendine özel yaptı bunu.
Yeah, homegirl, I really do.
Böyle düşünmüştür mesela oyun yaparken.
I'm like the Nostradamus of our modern era. No one. I just picked it up on my own. My intellect is vast and sponge-like, yo.
Helal be sana. Ailem programcı mı? Soru sordum cevaplasana. Bug'a girdi lan oyun. Ha.
It's all good, homegirl. It's just, I don't know my parents.
Ha. Öldüler sandım. Bu da kötü de.
Not my real parents, anyway. You know the attack in 86?
1986. Aa. Hayır bilmiyorum.
In 86, the brigade set off a bomb that killed hundreds of people at the wall, including my bio parents.
Aa, o şeydeki miydi acaba?
The really sad part is, I got no memories of them. None. No matter how hard I try, I just have this picture. It's from GNN, the day of the attack.
Ya belki de
They appear for just one sec. I learned a lot about computers enhancing this. Thanks, homegirl. Guess I needed to talk and didn't know it.
seni yerim be Alex. Ne 20 dolarını?
<laughs> $20?
<laughs>
That's steep. And that's why I'm on the road. They're probably gone.
Hemen bir espri patlattım ama.
You know, them as I can.
Nasıl?
Thanks, homegirl. You can drop me off at the next location. Fuel is low. You're gonna run out of gas.
Ha, benzin de gidiyor.
Thanks, homegirl. Appreciate that. Now, crank some music. We best ride.
Çalalım hadi. Gireceğim buraya. Ha şu. Okey. Of çat diye içeri giriş yaptım. Döveceğim mi de parça? Okey. Parçalı onu derken oydu yani. Aa! Aa! Yeter be!
Bıktım. Aa! Oh be. Oh, çok eğlenceli şu an. Yok, biz Alex değiliz şu anda. Sonya'yız. Ne oluyor? Aha, tanıştık. Oha.
You've been breaking things, haven't you?
Bu taksici değil mi?
That's not very nice. I'm scaring you, aren't I?
Taksici ya.
I want to show you something impressive, isn't it?
Kanka galiba onu. Kanka ben seni tanıyorum bir yerde. Sen o taksicisin.
The brigades used to live here.
Bunu öldürsek burada biz.
In fact, this is where they play.
Kafasına vurdu şoförü.
Terrorist group behind the attack at the wall in a Tyrak found it. After arrested, and many were never heard from again. Take a look around.
Bakayım kanka. Beni arkamdan bıçaklamazsın değil mi?
That's what they called the Radio Tree Podcasts. You're looking at what allowed them.
Neymiş? Ah, anlıyorum.
That's what I wanted to show you.
Tamam kanka, ben seninle
I think we should break it.
yıkmalı mıyız? Olur.
I did. Come on.
Tamam be. Şimdi. O sırada katili kafayla vursak anlar mı? Ha, buna vuruyormuş gibi. Fena. Later. Bir şeyler içiyoruz.
I like to smoke after therapy. What goes around comes around. Well, they took Lola.
Lola kim?
Lola was my daughter. The brigades.
Aa, kızını kaybetmiş. Ne oldu?
She was just 16 when she always liked Bob.
Gözleri bir garip mi? Hmm.
Never mind.
İşte dertleşelim be. Hmm.
She was.
Hmm. Sesi de.
When the day came for the attack embers to the wall, the detonation didn't go as planned, I guess.
Aa. Oha.
She wanted to be a paleontologist. Someone who studies dinosaurs. No, their names.
Bu katil olan ha.
Yeah, of course she decorated it with dinosaurs. It didn't help. None of it. Destroying the tree.
Ne oluyor lan kendi kendine?
Talking. Talking.
Oğlum vuracak mı beni ha?
It only made things worse.
You should run!
Koşman gerekiyor diyorlar. Ne oluyor? Ters yöne gittim. Oyun dedi ki mal mısın? Nereye gidiyorsun dedi. Döndürdü beni. Valla hayat nasıl olsun? Oyun oynuyorum işte. İyi gidiyor. Senin nasıl? Ben nereye gideceğimi bilmiyorum bu arada. Gidiyorum ama. Para bulduk, çok iyi. Aa, bunun üstüne çıkacağım ya. Doğru dedin kardeşim. Sen var biliyorsun bu işi var ya. Ben bu adamı ihbar edeceğim bu arada. Buranın adını unutmayın. Bak taksisi burada kızım. E ben bu taksiye binersem şey yapacaklar. Beni katil sanacaklar. Bunu ben otostop çekeceğiz. Evet. Polis beni yakaladı. Falan bir şey diyorlar ya, taksi şoförü var katil. Hazo. O şimdi o katile yakalanacak kesin. Ama katil kimi öldürüyor onu anlamadım ben. Hadi buralar çok güzel. Sos oynamış çantasında.
Çok korkutucu bir arabaya bindi bu arada ya.
Bir şey söyleyeyim ben.
It's normal the police would get violent.
Violence?
I'm glad you're here. Now I'm not the only one subjected to this.
Ha bak evet Sonya'yım. Bir anda zor sandım ki.
People are looting, Jeff. What good?
But when the system is so broken.
Do you think they always talk like this?
<laughs>
They did give us a ride. That was nice.
Well, I guess I can't have this conversation.
Aren't you? I knew you were a crosser, like me, surely.
O kadar mı yoğun kokum var ya?
Let's talk about something else then.
Tamam birkaç gündür banyoya duş alamıyorum ama.
Think they know what we're really up to? <laughs> I know. Adults are so idea. Let's play this game I found and listen to some music. Here, take my Walkman.
Müzik dinlettiriyor ya.
Before, I like to know my opponent's
Kankam benim. Bu ne ya? Üzgünüm harikayım.
A challenge.
Bu oyundan ben de anlamıştım. Bir dakika ben bunu oynatabiliyoruz. Ben şöyle gideyim. Oha bir dakika. Sıkıştırdı beni şerefsiz.
Düşecek, düşecek.
Önemli olan işlemesi değil ki. Ya dur stratejimi kaybettim ya.
Pardon, bilmiyorum.
Oğlum bitirecek.
I win, but I always win.
Ya hayır teşekkürler.
Hurting my feelings. I'm a big girl. No problem.
<laughs>
All kinds of tapes. Here, here, so you remember me.
Aha herkese kaset veriyor bu manyak da ya.
To start a new life. My dad thinks I'm lucky to have a big... Believe me. Well, it is. Okay. Maybe I shouldn't, but I feel like I...
Hadi söyle.
Father is the minister of... Keep it down!
Did you kids say something?
A great van?
Sanki duymuyorlar da hiç.
Thanks. I feel better now that I've told someone.
Ya niye birine söylemek istiyorsun ya?
I wanted to tell this one kid, but we got kicked out of our campground before I could.
Aa, önceki ben
Can you go back to thinking of me like you did before?
As this exquisite being you're lucky to share oxygen with? Whoa, not cool.
Hey kids.
Uh-oh, good luck.
Ne bakıyorsun lan? <laughs>
Can I ask you something? I was wondering, would you say you're political?
Ya hiç alakamız yoktur ya.
No, not really.
Yok kanka.
But and please don't deny you are. Because you are leaving, you two are political, at least according to me.
Ugh, the shame.
So since you
Bunları he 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 deyip geçeceğiz.
place.
Atarlar mı bizi arabadan acaba şimdi desem?
It could work. I'm not sure. Is that it's the youth who are going to make change happen, if it happens at all.
Bak döndü hemen bize laf yetiştiriyor ya.
Finally, we agree on something.
Ülke değiştireceğiz.
Happy to hear you say that.
Aha polis geliyor.
Oh no, road control.
Bize polislere verecekler.
I don't think so.
Eyvah bitti yolculuğumuz burada yakalandık. Ve aa bu şeydeki kamptaki adama benziyor.
Everyone stay calm.
Kids, let us do the talking.
Road control, ma'am. License and registration.
<sighs> Happy to help however we can, sir.
Sir, he's nothing but a road control zombie.
Those your kids?
No, sir, just giving them a ride.
I see.
Hı. Selamünaleyküm. Nasıl canım?
You all right, little lady?
Ya yalan söyleme işte gergin.
You seem a little nervous. Say, you look like one.
Ne diyeceğim lan? Kayıp? Aa, hayır değilim.
Well, just to be sure, I'll need to see your papers.
Konuyu değiştirecektim ya.
What if we were to make a donation to road control, sir?
A donation?
33 dolarım var.
Well, for a donation, I suppose I could look the other way.
Ya arabalara falan binmemek lazım ya.
Thank you, officer.
Wait, wait, you're not really gonna pay this guy, are you?
Keşke otostop çekmeseydim. Zo sen bir susar mısın? Yakalanacağız burada.
It's people like you that are ruining this country.
Excuse me?
Lan yakalanacağım.
Quiet.
Sus bir oğlum ya kızım.
Oh, come on!
Ya Zo.
In a uniform isn't gonna do anything.
Ya bu çünkü.
That's it. You're coming with me.
What have you done, Zoe?
Kız aykırı bir kız. Ne yapacağız?
Oğlum yakalandık mı biz?
Don't touch me, okay?
Zoe'yu mu alıyorlar?
What do we do? I don't know. I don't know.
Polisi vur. Polisi vuralım. Benim <laughs> azillik.
Stay in the car, girl.
Do what he says.
Ya Zo salak. Ya bir konuşma be. Arabada kalacağım. Zoe'ye yardım edemem.
Aga.
Özür dilerim Zo, senin mallığın yani. Ben orada ne yapabilirim ki?
It was a difficult decision, but you made the right choice.
Would have sent you to you know where.
Ben ona yardım etseydim beni de tutuklardı. Sus dedim sana. Ona çıkar 5 dakika sonra. Bence de. Ne versem girsem.
Uh-uh. Chuck's isn't open right now. Renovation. Music? No, you don't. I'm a bouncer, not a takeaway.
Get in.
Aa, para vermeden.
Whatever you say, Chuck. Go ahead, kid.
Para vermeden girdim içeriye. Böyle de.
I win! Hand over those bills, Robert.
Well, I'm out. Anyone else want a shot at this guy?
Aa, yine bu adamla denk geldik bak.
Aha, not me. Papa Bear's mehr than air hockey packed Satan.
Sen de ışığı yakar mısın ya bizim şey? Ben şeyim, ne diyorsun?
Weaklings, all of you. But what about you, kid?
Kızım.
We've got ourselves a contender.
Bu beyefendiyle bir dost olsak biz ya.
First to three.
Hoppala. Hoppala.
Uh-oh. The kid's got your number.
Sallak. Biliyoruz tabii. Az mı oynamadık?
You just got lucky. See what you got, young blood.
Hadi başla. Başla moruk <laughs> falan diye şey yapıyorlar ya. Allah. Of.
You're not on the Olympic squad, are you?
You're making my day, kid.
Olimpiyattayım. Başla başla.
I knew it. The kid's a winner.
Kazandım.
Don't like it one bit.
Bana bırak 1-0 bile.
But you beat me, young blood. Fair and square.
Delikanlı diyor lan. Sonya değil miyiz biz?
2-0.
Bak.
Robert.
Chuck, serve this girl a martyr.
About that, Robert?
Our friend here is practically...
Evet, geliyor şu an.
I see. Oh, well, get to the border.
Kanka sağ ol ya.
And pick the gate.
Kapıdaki kamyonun ama ses çıkarma.
Don't make a sound. That. Maybe you should push on, young blood.
Delikanlı diyorsun ya.
It's getting... Young blood. You okay? You look a little...
Bir bardakta sarhoş olduk galiba.
Damn, Chuck. What did you put in that?
Ha düştü bir de.
Wake up. Haha, I see. Show you something. Something big.
Man.
Welcome to the Brigade's secret hideout, D6. The Brigades have been around for many years. Come on.
Baksana gizli.
Besides, aren't we on the lookout for fresh blood?
Aha. Ama
It is. You know, you could be... It's now or never to elevate our game.
bu
We'll attract cops to it by broadcasting a fake live boom. This isn't a huge move, but it's a good start. Do I have any volunteers?
Robert.
Oğlum kesin gireceğiz map.
This isn't who we are.
Camp, John. Protests aren't cutting it, cut it either.
Robert's right. We need to attend.
Genius will help us rig the device. Think bigger and badder for election day.
Aha Alex dedi lan.
The kid's out, Robert.
We can find somebody else to do this.
Funny, don't you think, kid? Funny because John and his girlfriend were the six.
I've changed, Robert.
You have. Look, who thinks the brigades need to be more aggressive?
Adamı mı destekliyoruz, kadını mı? Başkan. Onu anlamadım.
I don't.
I do.
I do.
I refrain.
I don't.
I don't.
Ben bunlara katılmayacağım ya.
I do.
Oğlum beni almayın ya.
Free against free.
Aha 3'e karşı 3.
Let's ask the kid. She's here after all.
Bu olacağı belliydi.
That's why you brought her.
You blew it, kid. I thought you had the makings of a real...
Bunlar beni şey yapmasınlar.
Better. The police on their way.
Şiddete karşı oy verdin dedi.
We all know what we need to do.
Şiddet çözüm değil dedim ben.
Get in our cars and leave calm.
Ben de... Ay açlıktan öleceğim. Aa yine bu kadına denk geldik. Ay bir şey diyeceğim. Bundan öncesi mi acaba? Bu kadının arabası bozuluyor sonra otobüse biniyor. Benim ya... Yo ben Sonya. Selamlar.
No good! Flippin' tire.
Oğlum bunun boyu bu kadar kısa mıydı? Bu karma etkisi.
Just some car trouble, kid. You changing the subject on me? Well, if you got any advice, I guess it wouldn't hurt to hear it.
Ben...
Then have at it, kid. What are you? A tire whisperer?
Aynen öyle. Sen şunu çeksene. Tamam yeter işte bu. Sibop kapağı. Ayarlamanız lazım chat. Hemen taktık.
Thanks a lot, kid.
Yemek var mı?
Hanımefendi.
Bak bakayım.
Just my luck. Come on, follow me.
Ya niye böyle sorular soruyoruz biz ya?
Most of the time. It's just like any other profession. That's because I am. You could say that, yeah. With you? Take it easy, kid.
Aa, böyle söylettiririz.
Fine. I'll tell you. Adopted son ran away.
Onu yap bence.
I
Bunu mu?
knew something that I told him who his biological parents were, as much as I know about them anyway.
Yoksa Alex'in annesi mi be bu?
Dangerous people, kid. They were members of...
Bak Alex'in annesi.
Yeah. Me too.
Ben artık gitmeliyim.
I get it, kid. You got better things to do than listen.
Çok uzat.
You copy? Over.
I should get that.
Bak orada resimler var lan. Yemek var vallahi açlıktan öleceğim.
Just promise me something. Turn around and go home, okay?
Der, bir şey der. Otostop çekmek zorundayım burada. Biz iyi olalım valla. Devriye bu araba. Ya ne kimin arabasına bindik biz ne ya? Bu arabayı tanıyorum bir yerden ben sanki.
Welcome to my luxurious limo.
Oha.
Limuzine bindik. Oo!
Onu bırak da böyle bir şans yok sende de ha.
You're wondering why I gave you a ride.
Adam.
Evet. Sevdiğim fakirlik.
'Cause you're my big gumdrop.
Evet önemli. <laughs>
Well, it's Rick must be exhausted from being on the road.
Bıktım ya. İyiyim sanırım.
There's a no see it?
Görüyorum. Ne izliyoruz?
Everything you ever wanted, size buttons. Go on.
Ha şey diyor, şunları diyor. Yemek istiyorum.
Rich people call a sunroof.
Tamam sus, zenginlerin ne dediği önemli değil.
Now go on, climb up there.
Yemek yiyeceğim ben. Aman diyor, hadi bir yapalım bir şeyler. Aa!
That happens. I wear fan letters beside you.
Bu mu ayran mektubu yani?
What's it say?
Sen en iyisisin yazıyor.
That's my Fritz.
<laughs> Çok şey uzak.
Comes with the territory of being God Adam. My bodyguard is.
Sonia?
Yeah. I know.
Şunu diyeyim ya, uzatmayayım konuyu.
It's probably one of those loose Flores supporters. Won't do nothing. Believe me. What here with biggest fan?
Egoya bak.
It's time.
Merak ettim.
For the Sonia show, of course. Now park those buns. You say it's live, but <laughs> the election only a few months
Dedik ya bak.
Çok iyi ya.
away. And teen report.
Niye durmadan bir şey çalıyor?
Unfortunately, we have additional teens.
Çalmıyorum, ödünç alıyorum.
And blah, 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 blah. Anything you want. The more money you got, the better.
Para paylaşılmadı değil mi diyor.
Oh? Sorry you feel that way. We're slowing down. Ring Adam for me, would you?
Ben niye arıyorum senin için ya? Bu da var ya, iyice beni de hizmetçisi yap.
Yes, Sonia?
It wasn't me who ran.
Biggest fan? We're pulling into a security checkpoint.
Eyvah!
Looks like there's another protest.
And to think this was once a nice totalitarian nation. More and more. Giving people, oh, what's that word? Hope.
Umutlar.
Ay dedim ne oluyor?
Biz şu an evet.
They think my station is owned and I mean, not 100%.
Bu ne kadar gerçekçi bir hikaye ya.
Here come the police. This party is about to blow up.
Oğlum kadın canavara döndü bir anda, gördün mü?
Hey, get out of my way! Yeah, you, loser!
Kafandan vuracaklar.
Get out of my way! Hey, get out of here, loser!
Sonia, please get back in the limo.
Bir hareket yapıyor bir de, çıldıracağım. Ya bak geçti yine karşımıza ya.
You're starting to sound like a Black Brigade, sweet.
Again. That's what I say on my show all the time.
Ben bir böyleyim bir böyleyim ama.
Uh-oh! Police is blowing this party up! Well, these terrorists are enemies. Tell me about it.
Court, Sonia.
Finally! So long, losers.
Evet her zaman.
Well, we made it. Not that there was ever any doubt.
İyi iyi geçtik burayı.
Exciting, no? I'm joking, sweetie. I'm gonna take you a little further than I originally intended.
Nereye götüreceğim beni?
Here, you deserve it.
Ya gidelim bununla ya. Aha para da verdi.
Now go on and play with the remote again if you want.
30 da şey verdi sana.
Olsun olsun para oldu yine.
İnsan biraz fazla verir.
Bak 41 kilometre neyi ifade ediyor? 40 geçeriz bir salaklık yapmadan. Öldün mü lan? Bayıldın mı? Az yemek vereydiniz bayılacağım. Ha bilerek bak hamburgercinin oraya bırakmış ya. Şerefsiz Sonya. Beni alacaklar şimdi. Hamburgerciler ağzıma hamburger koyacaklar. Burger. Acıktım evet. Susadım acıktım.
What do we have here?
Allah kahretsin.
Looks like one of the kids on the posters. Let's take her in.
Polis.
Tahmin ettim bu arada.
Tutuklandım lan.
You've been arrested. No one said it would be easy to reach the border, let alone cross it.
Yürüyecektin Sude. Yürüyecektin, yürüyecektin sen.
But for one journey that ends, others are only beginning.
O Sonya delisine uydun.
Lan 41 kilometre kalmıştı lan.
Kocaeli'nin şanssızlık işte dersen de.
Açlık yüzünden öldüm. Neyse arkadaşlar burada bitireyim oyunu ben.
O.